28 Mart Cumartesi gününden hepinize merhaba. Çok güzel bir hafta sonu geçirmenizi diliyorum. Sağlık, huzur, mutlulukla geçsin hafta sonunuz. Evde kal Türkiye, alanınızı koruyun. Bugün Ay Boğa burcundaki seyrine devam ediyor ve biz enerji olarak da hala biraz daha güvenlik arayışı içerisinde, maddi manevi anlamda güvenlik arayışı içerisinde olacağımız gibi tabii ki Boğa burcunun anlatmış olduğu o sabit fikirlilik, inatçılık tarafımızda daha fazla çalışıyor olacak. Ay Boğa'dayken biraz daha bizim aslında sevgi dolu bir tema içerisinde olmamız ve güzel olana ilgi duymamız daha fazla olur. Beş duyu organımız çok fazla çalışır Ay Boğa'dayken. Koku almak, yemek yemek, duymak, görmek, okumak, dokunmak gibi bu tarz beş duyu organımızın çalıştığı durum ve unsurlar hayatımızın biraz daha ön planında aktif bir şekilde olur. Bugün yemenize içmenize dikkat edin çünkü özellikle kalorili, şekerli şeylere yüklenmek, onları yemek yeme isteğimizin çok daha fazla artması durumu söz konusu olabilir ve bununla beraber de tabii ki kilo alırız. Bunu istiyor muyuz? Hayır, kesinlikle istemiyoruz. Aman dikkat diyorum <laughs> hepimiz adına. Bugünün genelinde Venüs'ün Jüpiter'le dünden beri aslında dün kendisini göstermeye başlamış olduğu olumlu açısı devam ediyor ve Ay giriyor işin içine. Ayın hem Venüs'e hem Jüpiter'e yapacak olduğu olumlu göstergelerle beraber bugün akış olarak daha rahat bir akışta olabileceğimiz gibi konuşma yapmak isteyenleriniz, toplantı yapmak isteyenleriniz, konuşma yapıp sözleşme, anlaşma gibi durumları hayatında bugün gerçekleştirmek isteyenleriniz varsa destek aldıklarını söylemek isterim açıkçası. Girişim yapmak isteyenleriniz, özellikle iş hayatınıza dair yapmak istediğiniz bir girişim, bir yatırım vardır ve bunun sonrasında size çok iyi finansal anlamda destek vereceğini, buradan kazançlarınızın olacağını bilirsiniz. İşte bunları gerçekleştirmek adına da uygun bir günde olduğumuzun da vurgusunu yapmak isterim. Duygularınızı ortaya koymak, duygusal anlamda bir paylaşım içerisinde olmak ve bununla beraber de etkili anlamda bir şeyleri paylaşmak adına da desteklendiğimiz bir gün içerisindeyiz bugün için.
Yaratıcılık tarafınızı ortaya koymak, yaratıcı tarafınızı ortaya koymak, sanatsal yetenekleriniz varsa bunlarla ilgili kendi becerinizi, o yaratıcı tarafınızı ortaya koymak, göstermek adına, eğitim almak adına ya da eğitim almadan bir araştırma yapmak adına, üretmek adına oldukça güçlü, kuvvetli desteklerin bizlerle beraber olduğu bir gün içerisinde olduğumuzu işaret ediyor gökyüzü. Bugün kendimizi bir şeye adapte etmek adına rahat bir akışta olacağız. Olumlu bir enerjideyiz. Karamsarlık ya da bir şeyi imkansız gibi düşünmek ya da yok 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 asla gibi kelimeler hayatımızda olmayacak. Bugün biraz daha uyumlu, bugün biraz daha ahenkli, bugün biraz daha hayatın olumlu tarafından bakan, olumlu ve hayatımızda yaşanan gelişmeleri de olumlu anlamda yorumlayan ve bir bakış açısı içerisinde olabileceğimiz bir enerji, mod bizimle beraber olacak. Evet, bugün hayatı her anlamıyla, her koşulda olumlu tarafından ele aldığımız ve değerlendirdiğimiz bir enerjide olacağımızı gösteriyor gökyüzü bizlere. Daha naif, daha kibar, daha duygusal, daha romantik paylaşımlar içerisinde olabileceğimize işaret ediyor açıkçası. Cinsel konularla ilgilenmek, Jüpiter var çünkü işin içinde, metafizik konularla ilgilenmek, biraz daha işin ya da dahil olduğumuz, ilgilendiğimiz konuların metafizik tarafıyla ilgilenmek, felsefi tarafıyla ilgilenmek, derinine ilgilenmek istediğimiz konular varsa bunlarla ilgili de adımlar atabileceğimiz bir süreçte olabiliriz. Evimizi güzelleştirmek isteyebiliriz. Hazırda evde otururken evimizde belki dekoratif anlamda bir şeyleri değiştirmek, renk katmak, ahenk katmak adına bazı değişiklikler yapabiliriz açıkçası. Sorunlarımızı halletmek. Mesela ilişkinizde sorun var ve bunu çözüme kavuşturmak istiyorsunuz. Bugün bu enerjiyi kullanabilirsiniz. Her konuda elinizden gelenin en iyisini yapabileceğinize inandığınız ve bunu gösterebileceğiniz bir günde olduğumuzu unutmayın lütfen. Ruhsal çalışmalar yapmak, spiritüel çalışmalar yapmak, okült konularla ilgilenmek ve onlarla ilgili bazı araştırmalar içinde olmak, okumak, yazmak, çizmek, dinlemek adına uygun bir günde olduğumuzu da belirtmek isterim. Bugün ilişkilerinizde duygusal paylaşımların, romantizmin olduğu ve bu tarz paylaşımları daha net ortaya koyabileceğiniz ve bu tarz paylaşımlarla ilişkinize renk katabileceğiniz, ahenk getirebileceğiniz de gelişmeler olabilir. Bugün sevdiğinize şarkı yollayın, şiir yazın, mektup yazın ama yapacak olduğunuz her türlü paylaşımda, bu isterseniz yazarak, isterseniz konuşarak olsun, ama duygusal, romantik paylaşımların bugün ilişkinize renk, ahenk, uyum kattığını unutmamanızı tavsiye ediyorum aynı zamanda. Bugünün enerjisi oldukça güçlü, güzel. Tıpkı dün olduğu gibi bugünü de oldukça hem yatırım amaçlı iş hayatımıza yansıyacak şekilde ve olumlu geri dönüşleri alabileceğimiz şekilde kullanabileceğimiz gibi duygusal hayatımıza ve ilişkilerimize de olumlu anlamda yansımalarının olabileceği çok güzel bir enerji ve enerjilerin bizimle olduğunu gösteriyor gökyüzü. Doğru ve güzel değerlendirmemizi diliyorum. Sağlık, huzur, mutluluk bizimle olmaya devam etsin. Kanalıma abone olmayı, takipte kalmayı ve bir beğeni unutmayın lütfen. Evde kal Türkiye, alanınızı koruyun lütfen. Şimdilik benden bu kadar. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.